Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yine kaplumbağa bulduk. Önce attığım bir videoda Safrandere'de, yani ineklerimizin olduğu yerde bulmuştuk. Bu sefer de nenemin evinde bulduk. Şurada, tam şurada kafası buraya gömülmüştü. Ölmeye terk edilmişti. Biz de kurtardık, böyle getirdik. Arkadaşlar, böyle hayvan serileri gelmesini istiyorsanız like atıp ve abone olmayı unutmayınız. Yorumlara da en çok sevdiğiniz seriyi yazınız. Yeni bir seri çıkartacağız artık.
Niye yürümüyor? Çekelim, korkmasın, yürüsün.
Korkmuş, az önce orada kafasını çıkarttı. Şurada, tam şurada. Burada ölüme terk edilmişti. Evet arkadaşlar, kanala abone olup ve like atmayı unutmayınız. Bu serilerin gelmesi için like atın. Çıktığında da bu video aynısında gelecek.